Aleyküm.
Öyle köpeğe yemek vereyim.
Güneşli bir günden merhabalar. Yavrularımızın yanındayız.
Ne?
<laughs> Yemek zamanı.
Yok, insanlık yapıyoruz ya, hayvanat da yavruları var.
Gel. Ne yaptınız siz? Ne yaptınız?
Bir tane, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane, on tane ya.
Siz ne tatlısınız.
He, buradayız işte, yemek veriyoruz. Ha.
Ne yaptın kızım? Anam ne güzel. Gel.
Sen neredesin?
Al.
Sen neredesin?
Dur.
Allah Allah. Dışarıda mısın?
Al bakalım. Sosis ekmek.
Aynen doğru.
Gel, gel, gel.
Tamam bakalım, şunu veren biz.
Gel. <laughs>
Temizliğe geçeceğiz. Hadi konuşacağım sonra.
Gel.
Yok göremedim. Şunların bir fotoğrafını çekeceğim.
Dokuz tane bodyguard.
Kapat da abi.
Gel, gel. Gel. Gürkan yiyorlar lan.
Dur oğlum, fotoğraf çekeceğim. Burak kapat bir.
Nasıl yiyorlar? <laughs>
Oğlum anasına ver, anasına.
Oğlum anası da yiyor. Yiyin bakalım hadi. Hadi yiyin bakalım, büyüyün. Korumalarımız bizim bunlar. Bir like atın şu köpekler için be ya. Kızım yesene.